Trambüs alev alev yandı. Çevredekiler korku dolu anlar yaşadı.
Allah'tansa içinde kimse yok.
Görüntüler Malatya'dan. Trambüsler elektrikle çalışan yolcu araçlarıydı. Kısa süre önce belediye tarafından hizmete sunulmuştu. Araçlar hala test halindeydi. Trambüslerden biri dün gece son seferini yapıyordu. Üniversitenin kampüsüne geldi. Bir anda elektrik halatları koptu. Aracın içindeki trafo patladı. Trambüs alev alev yanmaya başladı. İçerisindeki yolcular kısa sürede tahliye edildi. Çevredekiler durumu itfaiye ve polise bildirdi.
Dur.
Yangın itfaiye ekiplerinin yoğun çabaları sonucu söndürüldü. Olayda ölen ya da yaralanan olmadı. Ancak trambüs kullanılamaz hale geldi.